Jimnastik alet finallerinde milli sporcularımız ön plana çıktı. Adem Asil atlama masasında altın madalya, halkada ise gümüş madalya kazandı. Yer hareketlerinde ise Adem Asil bronz madalyanın sahibi oldu.
Gerçekten çok çok yoruldum ama çok mutluyum. Sonunda yarışma bitti. Çok e, e, herkese tebrik ediyorum, takım arkadaşlarım da. Gerçekten çok zor bir yarışmaydı. E, elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım ve gayet güzel geçti.
Halkada da İbrahim Çolak altın madalya sevinci yaşadı.
İspanya'dan sonra burada bir kez daha altın madalya kazanmak beni çok mutlu etti. Ama aynı zamanda e, takım olarak buradaki derecelerimiz e, gerçekten bambaşka rüya gibi bir yarışma oldu hepimiz, hepimiz için.
Yer hareketlerinde ise Ahmet Önder gümüş madalya kazandı.
Türk halkına bugün gerçekten e, madalya şöleni yaşattık. E, bunun da e, gururunu yaşıyoruz tüm takım arkadaşlarımla. E, hedeflediğimiz e, madalyaları aldık ve e, potansiyelimiz olan daha da çok madalya alma imkanımız vardı. E, bunları da bir sonraki yarışmalara saklıyoruz. E, biz takım olarak çok eminiz kendimizden.
Paralel bar final mücadelesinde Ferhat Arıcan altın madalyaya uzandı. Kulplu Beygir'de bir kez daha sahneye çıkan Ferhat Arıcan bronz madalyanın sahibi oldu.
Totalde on bir madalya almışız takım madalyası ile birlikte. İlk gün söylemiştim bu takıma tarih yazmak yakışıyor diye. Bugün bir kez daha tarih yazdık ve bu takıma gerçekten tarih yazmak çok yakışıyor. Büyük bir tarih yazdık, büyük bir başarı. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok gururluyum bu takımın kaptanı olduğu için.
Bu bir ekip işi. Biz ekibin bir parçasıyız. Evet, mutfakta biziz. Ama mutfağın arkasında gerçekten bize katkı sağlayan teknik ekibimiz, destek ekibimiz, federasyonumuz, genel müdürlüğümüz, bakanlığımız gerçekten yadsınamaz bir destekleri var. Hem ailelerimizden, hem evlatlarımızdan, çocuklarımızdan, jimnastik ailesinden keyfini sürsünler. Gurur duyuyoruz şampiyonlarla.
Bir, iki, üç, Türkiye!